Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Çifte Çeşmeler Mahallesi'ndeyiz. Çifte Çeşmeler Mahallesi'nde 290 metrekare 2,5 kat villa imarlı arsamız. Arsamız şu an gördüğünüz nokta. Biz köşedeyiz. Diğer köşe oradaki beyaz çubuk. Karşıdaki bayrak gibi astık çubuğumuzu ve şurada bir mavi bidonumuz var. Orada görünüyor. Diğer köşemiz orası. Hemen eski bir evin yanında. Yakınlarında yine villalar var. Görüldüğü gibi Çanakkale Bursa otoyoluna 600 metre, denize 1,5 kilometre mesafede bu şekilde çevresinde villalar var. Yeni yapılan villalar var. İleriye doğru biraz daha yoğunlaşıyor villalar gittikçe ileriye doğru. Bu tarafta Denizkent tarafında da aynı şekilde villalar var, yoğunlaşıyor. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.